Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu gerçekçi tank savaşları için en iyi helikopter ile ilgili olacak. Bu videoda da belirtmemde fayda var. Bu en iyi helikopterden kastım bana göre en iyi helikopter olup sizin oynayış tarzınıza göre değişkenlik gösterebilir. Bana göre en iyi helikopter AH-64D'dir ama sana göre Dilber Dudağı en iyi helikopter olabilir. Bu konuda anlaşalım. Bu videoda da bir önceki videoda olduğu gibi gerçekçi tank savaşları için düşüneceğiz ve ülkelerin helikopterlerine şöyle yüzeysel bir bakış atacağız. En iyi helikopterden kastım çok fazla silah yükü vesaire değil, savaş içerisinde neler yapabildiğine göre değişecek. Ne kadar hayatta kalabiliyor, ne yapabiliyor, ne edebiliyor onlara bakacağız. Amerika'dan başlamak gerekirse Amerika'da top tier'de AH-1Z ve AH-64D bizleri karşılıyor. AH-64D'leri zaten genel olarak biliyorsunuz. Şimdi burada Hellfire'larımız var. 8 kilometre menzilli. 16 adet atabiliyorsunuz. Gerçekçi tank savaşlarında hiç helikopter oynamamışlar için bu çok büyüleyici bir rakam gibi görünebilir ama kim 16'sını da atabiliyor ki? Çünkü biliyorsunuz uçak savarlar çok kolay. Sizi gördükleri an ölüyorsunuz. Bu konu üzerinden düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bu helikopterde Hellfire'larımız var. Yanında da 4 adet AIM-92 Stinger'larımız var. Bunun da GC 10G. Hellfire'ları sürekli rakibin üzerine tutmamız gerekiyor ki lazer yardımıyla tuttuğumuz yere gidip vuruyor bunlar. Bir hedefe sürekli 15 saniye 20 saniye hiç kıpırdamadan bakmamız gerekiyor. Bunları rakibe atmak için. AH-1Z'ye baktığımızda AH-1Z'de de gene 16 tane Hellfire'ımız var ama yanında da 30G'lik AIM-9L'lerimiz var. Bunlar çok güzel. Gayet iş görür. Bir de AH-64'te ek olarak 30 mm hücum kemerimiz var. Bu da hafif araçlara karşı genelde etkili oluyor ama o kadar tabi savaş alanına yaklaşamıyorsunuz. Şimdi Hellfire'ları bilmeyenler için hedefe odaklandığınız zaman attınız. Mesela bu mesafeye 10 saniyede gidiyormuş. 10 saniye burada beklememiz gerekiyor. Bunu üzerinden alamıyoruz. Ha, bu lockluyken sağa sola bakabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok ama bu lazerin onun üzerinde kalması lazım. Artı bir de 30G havadan havayamız var. Bu da gayet etkili aslında. Gönderdiniz bunu da böyle. Yani bunu vurmaması mümkün değil yani, imkanı yok. Almanya'ya baktığımızda EC-665 Tiger UHT'miz bizi karşılıyor. Diğer helikopterleri zaten en iyi helikopter kısmına giremez bile. Tiger UHT'de de oyundaki tek helikopterler için Atunut füzelerimiz var. Yanında da 4 adet AIM-92'lerimiz var. Bu da 10G. Bu Pars 3LR havadan karaya füzelerimizin 7 km range'i var. Ama en güzel olayı at unut olması. Artı helikopterimiz çok mobil bir helikopter. Kullanması, indirmesi, kaldırması her şeyi kolay. Dediğim gibi bu helikopterin en güzel olayı at unut olayı. Geldim buradan, baktım buraya. Mesela şurada iki hedef gördün. Buna loklandın. Şu artı çıktığı zaman buna loklanmış demektir. Artık sen lazer tutmana gerek yok. Attın gitti. Sonra geldin. Buna attın. Ben hiçbir şey yapmıyorum şu an. Sıfır. Kendisi gidiyor. İlkini vurdu. İkinci de gidiyor.
Onu da vurdu. Bu helikopterin en büyük olayı bu. Uçağı da atabilirsiniz ama G'si çok olmadığı için uçakları pek iyi vuramaz. Bu arada helikopter indirme açısından çok mobil bir araç olduğu için bu en keyifli helikopter diyebiliriz. Yani mesela hızlı bir iniş yapacaksınız. G-turn ya da U-turn yapacaksınız. Helikoptere meraklı olanlar bilir. Şuradan böyle koydum mu çok tatlı bir şekilde iniş yapabiliyorsun bununla. Rusya'ya baktığımızda K-52 ve Mi-28'ler bizi karşılıyor. Şunla şunun arasındaki tek fark, ben bir tek krizantema füzeleri diyebiliyorum. Başka bir farkı varsa bilmiyorum. Bunun da range'i 6 kilometre ama bu helikopterleri kullananlar genelde daha uzun mesafede olan şu 10 kilometreyi kullanıyorlar. Şimdi bu Vicker'larda şöyle bir şey var. Bu şuradan K-52'den göstermek gerekirse şuradan 10 kilometre olan K-52'nin Vicker'larını bir gösterelim. Toplam 12 adet atabiliyor. Yanında da 10G'lik 9M39 füzelerimiz var. Bu helikopterin kullanımı da şöyle oluyor genelde. Size top tier seviyede bir uçak savar atış yaptığında onun attığı füzeler dümdüz size geliyor. Bununki de düz gidiyor ve onun attığı yakınlık sensörlü füze olduğu için, örnek veriyorum, bu size dümdüz attı. Bu bir flarak olsun. Size dümdüz attı, buradan size dümdüz geliyor. Siz de bu adama düz bir şekilde şunu gönderirseniz o adamın attığı karadan havaya olan füzeyi havada patlatabiliyorsunuz. Yani bu da bir nesne olduğu için. Şimdi aşağı tarafta da K-52 serisi uçaklarla K-50'lerle oynarken şöyle bir durum var. Örnek veriyorum, şurada bir helikopter var, size attı. Eğer siz şöyle yaparsanız, size doğru roket geliyor diyelim. Şuradan böyle ona yakalanmadan siz de o helikopteri atabilirseniz onu vurabilirsiniz. Yani bu olayda biraz oyunculuk konuşuyor. İyi oynayan K-52 bunu alır, iyi oynayan 2S6 onu alabilir. Yani biraz oyunculuk konuşuyor bu işte. İngiltere'ye baktığımızda AHMK-1 var. Şimdi bu helikopterle ilgili de ekstra güzel bir olay var. Çoğu kişinin belki de duymadığı ya da bilmediği bir olay. Gene bu helikopterde 16 tane Hellfire'ımız var ama yanında da Starstreak havadan havaya füzelerimiz var. 4 tane. Şimdi şöyle bir durum var. Bununla eğer uçak savar öldürmeye kalkarsanız bu biraz yavaş olduğu için zamanınız kurtarmaz ve ölürsünüz. Ama bu 1178 ile gittiği için çok hızlı. Yani örnek veriyorum, Flarak'tan biraz daha erken atarsanız hiç korkmadan Flarak'ı öldürebilirsiniz bununla. Nasıl? Şimdi örnek veriyorum, normal bir savaştaymışız gibi düşünelim. Bu helikopterle çıktınız. Bu helikopterin Starstreak füzeleri havadan havaya olmasına rağmen havadan karaya da iş görebiliyor. Örnek veriyorum, siz şuradan 2S6'yı daha önce gördünüz. Çok hızlı bir şekilde eğer siz bu Starstreak roketlerinizi atarsanız şu şekilde bakın gidiyor. Geldi. Çat çat.
Gördüğünüz gibi bir uçak savarı rahatlıkla öldürebiliyoruz bununla. Havadan havaya olmasına rağmen havadan karaya çoğu uçak savarı ya da hafif aracı bununla öldürebilirsiniz. BMP olur vesaire. Ama mesela bir tankı şunları öldüremezsiniz. Çünkü çok bir delişi yok, çok bir gücü yok. Bu küçük bir bilgi, bu gayet güzel bir bilgidir bu arada. Kullanılır. Onun haricinde bildiğiniz AH. Japonya'ya baktığımızda burada AH-64 var. Gene bunda AIM-92 ve Hellfire'lar var. Çin'e baktığımızda Z-19E var. Aslına bakarsanız 10.3 için kötü bir helikopter değil. Çünkü burada 20G'lik 8 tane havadan havaya atabiliyorsunuz. Ve bu all aspect, yani sadece arkasından değil, her türlü atıyorsun bunu. Yanında da 8 tane 6 kilometre range'de ama bu. Tam olarak bunun ne olduğunu bilmiyorum ama galiba Hellfire bu da. Yani Hellfire'ın farklı bir versiyonu olabilir. Bilen varsa yazsın. Yani 10.3 için fena bir araç değil. İtalya baktığımızda A129 9.7 iken çok iyiydi. Çünkü 11.0'lık uçak savarlar buna gelmiyordu ama 10.0 olduğu için çok da artık mükemmel olmadığını düşünüyorum. 8 Hellfire atıyorsunuz. Yanına da Hydra'larınız var. 38 tane. Ya da şöyle çıkabiliyorsun. 12G'lik Mistral'im var. Gene de en iyi olarak olmaz. Fransa'ya baktığınızda burada Tiger'lar var ama asla UHT ile karşılaştırmayın. Mesela şu 11.0'lık Tiger Head'de şu var. Bildiğiniz Hellfire var. 8 km range'li. Yanına da gene Mistral'leri var. Ekstra bir durumu yok. Özellikle de şuna oyunla partnerim ama gene de bunu söylüyorum. Buna para vermeyin sakın. Çünkü 10.0'da bir helikopter alıyorsun. Karşına mükemmel uçak savarlar geliyor ve sende ne var? Sende 4 kilometre menzilli Hat 3 var. Zaten 4 kilometreye girdiğin zaman seni çoğu tank vurabilir. Bundan dolayı ben bu aracı hiç önermiyorum. Oldu bitti önermiyorum. Fransa'yı da geçtiğimizde İsveç geliyor. Burada AHS'miz var. Yanına da Mi-28A'mız var. Bu da 9.7 iken çok iyiydi ama 10.0'dayken bence. 6 kilometre range'li şurada atakalarımız var. Gene oynanır bu arada, fena değil. Ama mesela termali yok bunun. Biraz da böyle mobilitesinde bir sıkıntı var. Hareketliliği biraz değişik bunun. Şurada AHS'miz var. Buna da baktığımızda 30G'lik havadan havaya 8 tane Hellfire'ımız var. Ya da şu şekilde de girebilirsin. Onun haricinde ekstra bir durumu yok diye düşünüyorum. İsrail'e baktığımızda AH-64A Patton var. Bu da bildiğin AH-64A yani. AH-64I var bir de burada. Bunda da 16 tane Hellfire'ımız var. Bunda çok bir ekstrası yok. Şimdi bütün ülkelerin helikopterlerine baktığımızda benim için en iyi helikopter Almanya'daki EC-665 Tiger UHT'dir. Sebebi at unut olduğu için siz bununla her türlü savaşa girebilirsiniz. Lazer tutmak zorunda değilsiniz. Şöyle bir örnek vereceğim. AH-1Z ile mesela çıkış yapalım. Şimdi ortalama 5 kilometre menzildeki bir araca AH-1Z'de şöyle bir durum var. Sürekli ona bakman gerektiği için bakalım kaç saniyede gidiyor 5 kilometreye attım. 20 saniyede gidiyor. Yani senin burada ya da herhangi bir yerde 20 saniye boyunca lazerini bu şekilde tutman gerekiyor. Bunu çektiğin an çünkü bunu öldüremeyeceksin. Bu helikopterin olayı bu. Bekliyorsun bu şekilde. Bekledin bekledin, düştü ve öldü.
Şimdi Tiger UHT'nin olayını göstereceğim. Tiger UHT'de gene aynı menzile geçip konum aldığımda şöyle bir durum var. Geldim mesela bu adamı gördüm ya buradan. Bu adamı beklememe gerek yok. Aldım, attım, hadi eyvallah. Hemen kaçıyorsun buradan. Şu an benim roketim zaten ona gidiyor. Yani tek yapman gereken kendini güvene almak. Roketin kendi kendine gidiyor şu an. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Gördüğün gibi gidiyor. Bam. Vurdu. Şimdi başka bir savaş hikayesi yazalım. Bu şekilde pozisyon aldınız. Harita burası ve siz buradasınız. Önünüzde bir dağ var. Adamların doğduğu yere şuradan bakıp hızlı bir şekilde çıkıp atış yapıp kaçabilirsiniz tekrardan. Geldiniz, bu bir uçak savar mesela. Attım ve kaçıyorum şu an. Çok hızlı. Yani savaşmama gerek yok. Bu adamı görüyorum ve kaçıyorum. Şu an roketim gidiyor zaten ona. Hani bu açıdan hayatta kalabildiği için uzun bir süre adamlarla yüz yüze savaşmadığın için bence en iyi helikopter bu. Ve çoklu hedef vurması da aşırı eğlenceli. Artı havadan havaya var. Böyle avel gibi gideni rahat vurursun. Böyle dümdüz gidiyorsa adam. Ama <laughs> vuramadı lan. İşte böyle gidiyorsa işte vurur ya. Tamam, onu vurur vurur. Sıkıntı yok. Vuruyor mu lan? Güzel. Mesela kalktınız buradan, uçak savar yok diyelim. Bunu attım. Bunu attım. Geldiniz. Hangisini seçtiğini? Ah tamam, bunu attım. Geldim. Bunu attım. Yani şu bütün roketlerimi bitirip şunu da attım. Bütün roketlerimi bitirip kaçabilirim buradan. 8 roketimi de atıp kaçabilirim. Şu an hepsi ölüyor patır patır. Gene gidiyor iki tanesi. Çat. Çat. Tamamen bu yüzden. Sonra gelirsiniz buraya. Dönüş yaptıktan sonra güzel bir inişinizi yaparsınız. Şuraya arkaya sert bir müzik koyarsınız böyle. Tut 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 tut. Hop. Temiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu en iyi helikopter ile ilgiliydi. Yani bence EC665 şu anki en iyi helikopter. Ve simülasyon savaşlarında da çok keyifli bir helikopter. Çünkü simülasyon tank savaşlarında direkt bu helikopterle kalkıp 8 roketinizin hepsini atabilirsiniz. Eğer uçak savar yoksa. O da çok keyifli oluyor mesela. Yani genel olarak çok keyifli bir helikopter olduğunu düşünüyorum. Sizce hangi helikopter en iyi helikopter? Gene aşağı yorumlarda konuşalım. Bir önceki en iyi uçak savar videomuzun altında 130 yorum vardı. Gene bu videonun da altında en iyi helikopter hangisi sizce? Bunları da konuşabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.